Elektriksel olarak nötr olmadığı bilinen X, Y, Z iletken küreleri ayrı ayrı birbirine yaklaştırılıyor. Küreler arası etkileşmelerden dolayı X küresinin Y küresini çektiği, Y küresinin Z küresinin ittiği gözlemleniyor. Buna göre kürelerin elektrik yüklerinin cinsleri ile ilgili aşağıdakilerden hangisi doğru olabilir? X küresi Y küresini çekiyorsa eğer bunlar bir defa zıt yüklü olmak zorunda. B şıkkı olamaz, C şıkkı olamaz, D şıkkı da olamaz. Y küresi ile Z küresi de birbirini itiyorsa bunlar da aynı kutuplardır. O zaman bu olamaz. Cevabımız A şıkkı olur. Aynı maddeden yapılmış X, Y iletkenlerinin boyları ve kesit alanları aşağıda tablo verilmiştir. Buna göre işlemlerinden hangileri tek başına yapılırsa X ve Y iletkenlerinin dirençleri eşit olabilir. Şimdi değerli arkadaşlarım, buradaki direncim eşittir benim nedir? 3L bölü A'dır. Buradaki direncim nedir benim arkadaşlarım? L bölü 2A'dır. Eğer ben bunları eşitlemek istiyorsam tabii ki de gördüğünüz gibi X Y'den büyük. Benim X'i küçültmem gerekiyor. O zaman X'e bir bakalım. X iletkeninin boyunu uzatmak olmaz. X iletkeninin kesit alanını büyütmek. Kesit alanını büyütürsem R küçülür. Bu olabilir. Bir de Y'ye bakalım arkadaşlarım. Y'yi de büyütmem gerekiyor. O zaman Y iletkeninin boyunu uzatmak olur. Y iletkeninin kesit alanını büyütmek. Kesit alanını büyütürsem direnç iyice küçülür. Birbirinden uzaklaşır. Olmaz. Cevabımız 2 ve 3 B şıkkıdır. KLM ampulleri ile kurulan şekildeki devrede X ve Y anahtarları kapalıdır. Buna göre hangileri doğru olabilir demiş. Anahtar kapalı iken bütün lambalar ışık verir. Anahtarlar kapalı iken K'ya dikkatle bakarsanız arkadaşlarım o lamba kısa devredir. Yani yukarıda bakın boş bir tel olduğu için arkadaşlarım akım yukarıdan gider. K'ya hiç uğramaz. K kısa devre olur. Bütün lambalar ışık verir demiş. Yanlış. X anahtarı açıldığında sönen lamba olmaz. X anahtarı açıldığında arkadaşlarım L ve M yanmaya devam edecek. K da arkadaşlarım zaten yanmayacaktı. Yanmıyordu. Hala yanmıyor. Yani L ve M söner mi diye soruyor. Hayır, sönmez. O yüzden doğrudur. Y anahtarı açıldığında yalnız M ampulü ışık verir. Eğer Y anahtarını açarsam bu tarafa doğru akım gidemeyeceği için bu da kısa devre olur. Yanan tek lamba M olacaktır. Cevabımız 2 ve 3 E şıkkıdır. Elektrik yükü bakımından nötr ve iletken bir kürede pozitif yüklü bir çubuk başlangıçta birbirinden yeterince uzakta tutulmaktadır. Buna göre işlemlerinden hangi sırayla yapılırsa kürenin etkiyle yüklenmesi gerçekleşir. Şimdi değerli arkadaşlarım ilk öncelikle yüklü çubuk küreye yaklaştırılmalı. Şu birinci sırada olacak.
Daha sonra küre yüklü çubuğa uzak bir noktadan topraklanması lazım. Burada doğru. Bakın çünkü eksileri ben buraya doğru çekmiş oldum. Ve burası da ne almış oldu? Topraklamış oldu. Daha sonra arkadaşlarım topraklama kesilir diyor. Çünkü topraklama nedir? Şuraya arkadaşlarım ne yaptı? Nötrlemiş oldu. Nötrlediği için şuraya eksik kalmış oldu. Topraklama kesilir. Yüklü çubuk küreden uzaklaştırılır. Bu da 4 ve böylece küreyi ben yüklemiş oldum. Cevabımız C şıkkıdır. Aylin laboratuvarda bulunan X, Y, Z, T, P ampullerinin şekildeki gibi bağlandığında 3 ampulün ışık verdiğini görüyor. Aylin ampullerden sadece birinin bozuk olduğunu bildiğine göre yargılardan hangileri doğru olabilir? Şimdi 3 lambanın da ışık vermesi lazım, değil mi? Şimdi Y ampulü bozuktur diyor. Eğer Y ampulü bozuksa Z de çalışmaz. Çünkü oradan akım geçmez. X, T, P, P yanacaktır. Yani bu doğru olabilir. Z ampulü bozuktur. Aynı şey arkadaşlarım. Akım geçmez. Y ve Z çalışmaz. X, T, P çalışır. Bu da olabilir. P ampulü bozuktur. Eğer P ampulü patlarsa arkadaşlarım hiçbiri çalışmaz. Bu olmaz. Cevabımız 1 ve 2 D şıkkıdır. İçi dolu homojen metal küre elektriksel olarak negatif yükle yükleniyor. Bu metal küredeki fazlalık negatif yüklerin dağılımı ile ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Küre yüzeyinde bir bölgede toplanır. Hayır arkadaşlarım, bu iletken bir küre olduğu için homojen olarak dağılacaktır. Yanlış. Kürenin merkezi toplanır. Yanlış. Kürenin dış yüzeyine homojen olarak dağılır. Bu doğrudur. Kürenin tüm hacmine homojen olarak dağılır. İçine dağılmaz. Yüzeyine dağılır. Kürenin iç kısmı heterojen olarak dağılır. Bu da yanlış. Cevabımız C şıkkıdır. Bir üreteç ve sağlam olduğunu bilindiği X, Y, Z, T ampullerini kullanarak şekildeki devreyi kuran Ayşe 1, 2, 3, 4 noktalarına uygun olup olmadığına bakmadan ideal ampermetre ya da voltmetrelerden birini bağlıyor. Devrede yalnız Z lambası ışık vermediğine göre Ayşe 1, 2, 3, 4 noktalarını sırasıyla hangi ölçüm araçlarına bağlamış olabilir? Şimdi değerli arkadaşlarım, 1'e kesinlikle ampermetre bağlamam lazım. Eğer voltmetre bağlarsam hiçbiri yanmaz. Ben sadece Z'nin yanmamasını istiyorum. Y'nin yanması için de arkadaşlarım buraya voltmetre bağlarım. Eğer ampermetre bağlarsam Y söner. Evet arkadaşlarım, şuraya arkadaşlarım voltmetre bağlarsam buradan akım geçmez, Z söner. Buradan arkadaşlarım ampermetre bağlayacağım ki T yanmış olacak. Yani ampermetre, voltmetre, voltmetre, ampermetre. Cevabımız A şıkkıdır.
Cengiz aşağıda anlatılan 3 durumda nötr cisimleri elektrikle yüklemeye çalışmıştır. Buna göre işlemlerinden hangisi yapılırsa nötr cisimler elektrikle yüklenebilir. İki nötr yalıtkanı birbirine sürtmek. Bu doğrudur arkadaşlarım. Bu etkiyle yok sürtünme ile elektriklenme olacaktır ve yüklenme olur. İki nötr iletken birbirine dokundurmak. Dokundurduğun zaman ikisi de zaten yüksüz. Yüklenme olmaz. Topraklanmış nötr ve yalıtkan bir küreye yüklü bir cismi yaklaştırıp sonra topraklamayı kesmek. Bunda da nötr olarak kalmaya devam edecektir. Cevabımız yalnız bir A şıkkıdır. Reosta bir elektrik devresinde aşağıdaki işlemlerden hangisini yapabilir? Elektrik enerjisi üretmek diyor. Akım şiddetini ayarlamak. Evet, reosta arkadaşlarım ne işe yarıyor? Ayarlanabilir direnç demektir. Direnci ayarlayarak akımın şiddetini azaltıp arttırabilirim. Cevabımız B şıkkıdır. Özdeş lambalarla şekildeki devre kurulmuştur. Buna göre hangi lambanın parlaklıkları eşittir demiş. Şimdi değerli arkadaşlarım şurada görmüş olduğunuz gibi bir akım çıkıyor değil mi burada? Çıkan bir akım var. Bu akım bir bu şekilde dolanır. Bir de arkadaşlarım şu şekilde buradan dolanacaktır bu akım. Buradan dolanan akım tabi daha fazladır. Geliyor. Burada akım ikiye bölünüyor. M ve N birbirine eşit yanar. Aynı akım burada birleşir. Tekrardan aynı akım burada paylaşır. P, R, M ve N üzerlerinden geçen akımlar aynı olduğu için bunlar eşit parlaklıkta yanacaktır. Cevabımız E şıkkıdır. Sürtünmesiz ve yatay düzlemde elektrik yüklü noktasal X, Y, Z cisimleri şekildeki konumda tutulmaktadır. Z cismi serbest bırakıldığında hareket etmediğine göre yargılarından hangileri kesinlikle doğrudur? Şimdi değerli arkadaşlarım X'in artı Y'nin eksi olduğunu kabul edersem Z de artı olmak zorunda. X bunu ne yapacaktır? İtecektir. Y de kendine doğru çekecektir. X için yazıyorum. Qx çarpı Qz bölü aradaki mesafe ne kadar? 3D karesini alıyorum. 9D kare yaptı. Eşittir. Qy çarpı Qz aradaki mesafe 2D olduğu için oraya da 4D kare diyorum. Bakın QZ'ler birbirini götürdü. Demek ki Z hakkında yorum yapamıyorum. Bu yüzden 1 ve 2 gitti. X'e baktığımız zaman Qx'in Qy'den büyük olduğunu görebilirsiniz. Eşitlik sağlanabilmesi için Qx'e 9, Qy'ye de 4 derim. Üçüncü öncülümüz doğru olmuş oluyor. Cevabımız da C şıkkıdır.